Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft hemen arkadaşlar girdik. Girdik. Arkadaşlar ile de oynayacağız tabi. Kusura bakmayın, yakama yakama geliyor. Şu odunları kırmam lazım. Arkadaşlar sonra kendime bir taş şey yaparım arkadaşlar. Tamam, şöyle yürüyebilirim. Şurada beyaz odun falan var. Ondan sonra şöyle bir arkadaşlar. Bu benim bayağı bir uzun olacak. Haberiniz olsun. yirmi dört saat falan olabilir. Haberiniz olsun. Çünkü ev yap yapacağız. Tekne yapacağız. Cam yapacağız arkadaşlar evimiz için. Ben söyleyeyim ya. Arkadaşlar ben ve evim bir videonun bazı yerlerini kısacağım. Arkadaşlar. Şurada onları kıralım. Hemen bir tane kendime. Bir tane kendime odundan balta yapıp hemen geliyorum arkadaşlar. Tekrardan geldim. Başladığımız yerde hemen devam edelim. Arkadaşlar şuradan hani odunumuzu geçtik. Oradayız. Odunumuzu kırdık. Kırdık kırdık. Şöyle gün lazım günün. Bir tane arkadaşlar koyun buldum. Üç tane buldum. Arkadaşlar yatağımız oluyor. Üç tane. Çok çok kötü bir şey oldu. Bakın gene aklıma geldi.
Arkadaşlar lütfen videoyu lütfen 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 benim bu videom gibi Arkadaşlar şimdi kanalımızın adı Çılgınlar Klanı ya. Çılgınlar Klanı ya ya. Çılgınlar Klanı ya. Çılgınlar Klanı ya. Çılgınlar Klanı ya. Çılgınlar Klanı bizim adımız ya. Minecraft çılgınca bir oyun değil. Ama biz oyun yok ya. Arkadaşlar kendime bir tane ev yapıp hemen de geliyorum. Arkadaşlar evimizi yaptık. Şöyle bir tipi var. Şuraya da ilk tane kapı yapacağım. Durun durun. Ben seviyorum onu çıktım. Reklama geldi. Cam, cam istemedim yapmam. Bir tane cam yaptım arkadaşlar. Şöyle isterseniz şunu da oynayabiliriz. Anlatacak. Ben biliyorum çünkü az yaptım. Şimdi bir tane şöyle yaptık mı? Şöyle üç tane kapı ve tamam yaptık mı? Bir tane de yatağımız oldu arkadaşlar. Tamamdır. Taraftarımız orada kalmayacak. Şöyle kırdık mı? Tamamdır. Arkadaşlar şu yatağımızı tam şöyle koyduk mu? Şöyle çantamızı koyduk mu? Tamamdır.
Ben baloncu.
Arkadaşlar şöyle bir yerimiz var. Biz arkadaşlar burası kardeşim.
Ne konuşuyorsun oğlum ya? Canında mısın? Baloncu satıyorlar. Balon satıyorlar. Fit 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 fit. Balon on lira, yirmi lira, beş lira. seksen sekiz lira. Balon ister misin? İstemez misin ya? Ben de boşuna geldim la. Burada balon var mı la?
Balon ister misin? Bana balon.
Arkadaşlar baloncu geldi. Balon istiyor musun diye dedim. Zilini çaldı arkadaşlar. Ben de dedim. Gel yukarı bakalım balonların güzel miymiş. Arkadaşlar çok büyük götürmüş balonlar ya. Böyle balonu kim ister ki? Ben istemem yani. İsteyeniniz varsa yoruma atarsınız balon. Abim sana çok çok kardeşim istiyor. Böyle atarsınız bana da istiyor. Ben gönderirim arkadaşlar. Bütün uçuz balonlar ama biraz ama benim, benim, benim için git bak çünkü ben zenginim. Bunu bir tanecik daha yapmamız gerekmiş. Tamam, indik mi? Dur toplam zaten var. Yaptık mı? Şu tamamladık mı? Tamamdır. Şimdi şimdi tam şöyle gittik mi? Tam şuraya gittik mi? Şöyle dört tane yapıyoruz. Yaptık mı? Koltuğumuzu koyduk mu? Tamamdır. Arkadaşlar mükemmel oldu. Bugünlük videomuz bu kadardı. Kısa oldu videomuz çünkü kısa oldu. Siz görün.